Merhaba arkadaşlar. Burası benim yeni açtığım cilt bakım merkezim. Evet, burada maske yapacağım. Öncelikle şurada maskelerimi göstereyim size. 3 farklı kokuda, 3 farklı renkte maskem var. Onları alıp şu bölmelerine yerleştirmem gerekiyor. İlk olarak lavanta kokulu maskemizi çıkaralım bakalım. Şöyle onu güzelce düzgünleştirelim. Ve onu şu bölmeye yerleştirelim bakalım. Daha sonra şu biraz daha düzgün koysak güzel olur. Diğer gül kokulu maskemizi çıkaralım. Onu da yerine yerleştirelim. Evet, hemen şimdi onu da yukarıya koyacağım. Onu da şöyle yerleştirelim bakalım. Ve bir tane daha maskem kaldı. O da lale kokulu arkadaşlar. Hemen laleli maskemi de açalım. Onu da bölmesine yerleştirelim ve dükkanımız hazır. Bakalım ilk müşterimiz kim olacak? Evet, onu da şöyle yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, sonra koku çubuklarım var. Onları da maskelerimin üzerine koyuyorum ki çok daha güzel kokular versin. Evet, lavantamı da koyalım ve gülümü de koyalım bakalım. Evet, acaba ilk müşterim kim olacak? Çok heyecanlıyım. Merhaba. Ah, ilk müşterim geldi bile. <laughs> Ben maske yaptıracaktım da acaba uygun musunuz? Tabii uygunuz. Arkadaşlar, yüzüme bakar mısınız? Her yeri sivilce. Çok fena halde sivilce sardı yüzümü. Duydum ki burası yeni açılmış. Çok da meşhur biri tarafından. Evet Teresa Hanım, ne yapmam gerekir? Siz şöyle buyurun hanımefendi. Gelin şuradaki sandalyemize oturun. Evet, dinlenin. Ben de sizin yüzünüze uygun olan maskeyi bulacağım. Ve şimdi sizin için onu uygulayacağım. Evet, şimdi size şurayı göstermem gerekiyor arkadaşlar. Barbie Hanım dinlenirken şu bölmeyi açıyorum. Bakın bakalım şuraya şimdi az önce gösterdiğim maskeleri koyacağım. Kapağı kapatınca maske kalıbı çıkaracağız ve Barbie Hanım'ın yüzüne uygulayacağız. Evet Barbie Hanım, özel olarak istediğiniz bir koku var mı? Ay, gül kokusuna bayılırım. Lütfen gül olsun. Tamam Barbie Hanım. O zaman arkadaşlar şöyle yapacağız. Gül kokumuzdan hemen alalım. Barbie, ben sana yardım edeyim istersen. Evet, şu kadarcık alıyorum. Gördüğünüz gibi. Açıyorum maske bölümümü ve onu buraya yerleştiriyorum. Sonra arkadaşlar şöyle kapatacağım ve iyice bastırdıktan sonra açalım bakalım.
Evet, şöyle çıkaralım. Gördüğünüz gibi maskemiz hazır. Şimdi ben bunun etrafını kesip Barbie'nin yüzüne yapıştıracağım. Evet Barbie Hanım, şimdi yüzünüze maskeyi yerleştireceğim. Ve yarım saat boyunca maske ile bu şekilde durmanız gerekiyor Barbie Hanım. Nefes alamıyorum. <laughs> Konuşmasanız iyi olur. Maskenin altından sesiniz de net olarak gelmiyor. Ama mecburen böyle yarım saat bekleyeceğiz. Açtığımızda ne kadar harika etkiler yaptığını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bakalım ilk müşterimiz geldi. Gerçekten çok mutluyum. Merhaba. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Duyduğum kadarıyla hayvanlara da yüz maskesi yapıyormuşsunuz. Köpeğimi getirdim. Tabii tabii, hayvanlara da uyguluyoruz. Tam az önce insan yüzünün maskesini oluşturduğum yerin yan tarafında hayvanlar maske yeri de var. Size onu göstereyim hemen arkadaşlar. Bakalım şurayı açınca şu gördüğünüz bölmede köpekler için yüz maskesi yapıyor. Evet, köpeğiniz için özel istediğiniz bir koku var mı? Lavanta kokusu istiyorum. Değil mi benim tatlış köpeğim? Lavanta mı istiyorsun sen? Evet, çünkü bizim bir tane de hayvan koltuğumuz var. İsterseniz köpeğinizi oraya koyalım. Sen burada otur bakalım. Ben de senin lavanta kokulu maskenden hazırlayalım. Hemen koku çubuğumuzu çıkaralım arkadaşlar. Birazcık şimdi maskem için alıyorum. Fazla aldım gibi azıcık daha azalabilirim bence. Onu şimdi şu bölmeye yerleştiriyorum. Ve kapağını kapatıp bastırıyorum. Evet, maskemiz hazırdır büyük ihtimalle. Açalım bakalım ve kapakta gördüğünüz gibi maskemiz hazır durumda. Etrafını da açalım ve kalıbımızı direkt olarak çıkaralım. Gel bakalım tatlı köpekçik. Hemen senin yüzüne de maskeni koyalım bakalım. Ay ne kadar tatlı göründü değil mi? Evet, istersen şöyle uzanır gibi durabilirsin. Ay canım benim. Sen ne kadar tatlış oldun böyle. Yerim ben seni. Ay dayanamıyorum, yiyeceğim vallahi. Barbie Hanım, isterseniz bırakın biraz dinlensin köpeğimiz. Tamam peki. Ben o zaman yarım saate gelirim. Köpeğim burada kalsın. Peki peki, siz gidebilirsiniz. Köpeğiniz dinlensin birazcık. Evet, Barbie Hanım'ın maskesinin süresi doldu. Onun yüzünü açacağız. Bakalım geçti mi? Evet Barbie Hanım, maskenizin süresi doldu. Şimdi maskenizi çıkarabiliriz. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Az önce sivilcelerle dolu bir yüzdü. Şöyle geçip aynaya bakabilirsiniz.
Aa, inanmıyorum. Aa, yüzümdeki bütün sivilceler geçmiş. Ay, çok teşekkür ederim. Bu nasıl mucizevi bir şey. Herkese burayı önereceğim kesinlikle. Ay bayıldım. Hemen masrafı neyse ödeyeyim ve gideyim. Abla merhaba. Benim de burnumda çok siyah nokta var da bana da maske yapar mısın? Burası çok iyiymiş. Canım benim, senin yaşın kaç? Abla 14 yaşındayım. Ama 18 yaşından küçüklere maske uygulaması yapmıyorum. Ama bakar mısınız? Burnumun üstü siyah noktalarla dolu. Çok kötü durumda. Asıl biz gençler kafaya takıyoruz abla. Ben ergenlik yaşındayım. Lütfen benim için yapsan. İyi peki, hadi bakalım. Mavi maskemiz en hafif olan maske. Senin için de onu uygulayalım madem. Gel bakalım. Şu mavi maskemizden seninkine pek şekil çıkarmayacağım. Olduğu gibi yapacağım. Tamam mı Polly Pocket? Tamam abla, olur. Şöylece yerleştirelim senin yüzüne. Ve sen bir süre şurada yat istersen. Tamam abla, teşekkür ederim. Ben burada yatayım. Aa, köpeğimizin maske vakti geldi. Onun da yüzündeki maskeyi artık çıkaralım bakalım. Tamamdır. Hav, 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 hav. Çok sıkıldın tabii. Anlıyorum seni cici köpek. Şimdi Chelsea gelip seni alır zaten. Hah, Chelsea de geldi bile. Tam zamanında geldim galiba. Evet Chelsea, tam zamanında geldin. Ah, gel bakalım canım köpüşüm. Evet, biz de gidelim. Barbie, çok teşekkür ederim sana her şey için. Rica ederim, ne demek. Barbie, sonra uğrar parayı bırakırım, olur mu? Olur olur, hiç sorun değil. Evet arkadaşlar, bir tek Polly'nin maskesi kaldı. O çok küçük olduğu için ondan artık çıkarsak iyi olacak. Gel bakalım Polly, yüzündeki maskeyi artık almamız gerekiyor. Evet ama gördüğünüz gibi pek de etki etmemiş. Ama bence hiç söylemesek iyi olacak. Çünkü arkadaşlar gençken böyle noktalar olabiliyor. Bunları kafaya fazla takmamak lazım. Olur böyle şeyler. Evet Polly'ciğim, seni evine gönderebiliriz. Aynaya bakabilir miyim? Ay yok yok Polly'cim. Eve gitsen evde bakarsın. Niye böyle diyor ya? Tamam Barbie abla, teşekkür ederim, ben gidiyorum. Evet, ben çok yoruldum. Bir kahve molası vermem gerekiyor. Kahve içmeden duramıyorum. Arkadaşlar, siz de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.